Don't deny me, 'cause I feel it. It's your heartbeat, it's your hands. Don't deny me from this feeling. 'Cause I could never say goodbye. No, I can't let you go.
Uludağ Üniversitesi Proje Atölyesi ve Genç Birlik Bursa Şubesi olarak ortaklaşa düzenlediğimiz Avrupa Birliği Bakan Yardımcımız Sayın Ali Şahin Beyefendi'nin konuk olduğu Türkiye, Kadim Medeniyet ve Küresel Misyon adlı söyleşi programına hepiniz hoş geldiniz. Programımıza geçmeden evvel bu anlamlı programı düzenleyip Sayın Bakanımızı üniversitemizde bizlerle buluşturan kuruluşlarımızdan bahsetmek istiyorum. Uludağ Üniversitesi Proje Atölyesi. Uludağ Üniversitesi Proje Atölyesi, Avrupa Birliği projeleri yazan ve yazma becerisini kazandıran, bunun yanı sıra öğrencilerin kişisel gelişimlerinden başlayarak Uludağ Üniversitesi gençliğine ve geleceğine her türlü katkıda bulunan, yurdumuzun hatta tüm insanlığın bir adım öne atılması için çabalayan bir üniversite birimidir. Genç Birlik Bursa Şubesi. Genç Birlik Bursa Şubesi, Birlik Vakfı Bursa Şubesi'nin gençlik yapılanmasını oluşturmanın yanı sıra mazi, hal ve istikbal dairesinde birlik çağrısı yapan, ilmin, projenin, prensiplerin vizyonu etrafında toplanmış, gençliğin ve çağın dilini yakalayan yeni nesil bir gençlik vakfıdır. Kuruluşlarımızı tanımanın ardından kuruluşlarımıza hiçbir zaman desteğini esirgemeyen, vakıf geleneğinin öncü isimlerinden Vakıf İnsan, Birlik Vakfı Bursa Şubesi Başkanımız Sayın Mustafa Bayraktar Beyefendi'ye alkışlarınız eşliğinde teşekkürlerimizi sunuyoruz. Açılış ve selamlama konuşmalarını yapmak üzere Uludağ Üniversitesi Proje Atölyesi Koordinatörlerinden Aylin Sezer'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Avrupa Birliği Bakan Yardımcım, Birlik Vakfı Bursa Şubesi Başkanım, Sayın Vali Yardımcılarım, Sayın Hocalarım ve aynı çatı altında eğitim görmekten büyük mutluluk duyduğum çok kıymetli arkadaşlarım. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Bizler Uludağ Üniversitesi Proje Atölyesi gönüllüleri olarak Mevlana Celaleddin Rumi'nin pergel metaforunu prensip edinmiş, bir ayağı kendi değerleri üzerinde sabit dururken, diğer bir ayağı tüm dünyayı ve insanlığı kuşatacak bir şekilde hareket noktasını belirlemiş, tarihin seyrine yön vermeyi kendine şiar edinmiş gençleriz. Özellikle değinmek istiyorum. Tarihin biz kadınlara biçtiği rol, yeri gelince Erzurum Aziziye tabyalarında savaşa mermi taşıyan Nene Hatun ile olurken, yeri gelince meydanlarda halkı kurtuluş mücadelesi için harekete geçiren Halide Edip Adıvar ile gerçekleştiği gibi, yakın tarihimizde de Gazze'de zalimlerin tanklarına karşı dimdik duran Amerikalı aktivist Rachel Corrie gibi, Mısır'da mukaddesatını çiğnetmemek için mücadele etmiş, Rabia Meydanı'yla sembolleşen Şehit Esma Biltacı gibi, 15 Temmuz'da da hainlere karşı korku bilmeksizin namluların üzerine yürüyen kadınlarımız gibi, biz de aynı şuur ve vizyonla ülkemiz için her sahada mücadele etme, yeri gelince de yaşamak ve yaşatmak uğruna ölmeye hazırız. Davetimizi kabul edip üniversitemize teşrifleriyle bizleri onurlandıran Sayın Bakanımıza şükranlarımızı sunar. Yaptığımız tüm çalışmalarımızda bizden desteklerini esirgemeyen Birlik Vakfı Bursa Şubesi Başkanı Mustafa Bayraktar abimize teşekkür eder. Güzel bir program geçirmenizi temenni ederim.
Söyleşilerini gerçekleştirmek üzere Avrupa Birliği Bakan Yardımcımız Sayın Ali Şahin Beyefendi'nin sahneye teşriflerini arz ediyorum.
Üniversitemizin değerli hocaları, temsilcileri ve siz saygıdeğer öğrenci kardeşlerim. Hepinizi saygıyla selamlıyor ve bu muhteşem buluşmaya hoş geldiniz diyorum. Bugün benim için müstesna bir gün, özel bir gün. İki açıdan. Bunlardan birincisi, bugün benim Avrupa Birliği Bakan Yardımcısı olarak son günüm. Son günümü sizinle kutluyor olmak benim için son derece keyifli. İkinci özel yan ise gerçekten sanki bütün bir bölgenin, bütün bir Türkiye'nin her bir coğrafyasından birer farklı çiçeği toplamışlar ve bu salona Bir araya bir buket haline getirmişler gibi bir hissiyat oluştu içimde. Böyle bir müstesna çalışmayı, çabayı, gayreti ortaya koyan başta atölye çalışanlarımıza, Birlik Vakfımızın başkanına, çalışanlarına, üniversitemizin değerli rektör yardımcılarına, danışmanlarına ve siz saygıdeğer kardeşlerime teşekkürlerimi sunuyorum. Benim için muhteşem bir veda partisi, veda günü. Bugün buraya doğru gelirken dedim Avrupa Birliği Bakanlığı'nda da son günüm. Proje Atölyesi'nin de, Uludağ Proje Atölyesi'nin de başarıları ortada. Mustafa Bey kardeşim dedim, ola ki biz işsiz kalırız, milletvekili adaylığında seçilemeyecek olursak artık atölyede de bize bir yer, iş verirsiniz herhalde dedi. Memnuniyetle dedi Mustafa Bey de. Sizin aranızda olmak, sizlerle birlikte yol yürümek, sizlerle birlikte farklı ufuklara yelken açmaktan da ayrıca büyük şeref, onur duyarım. Mustafa Bey, Muhammed Bey, atölye yine Aslı kardeşimiz, Aylin kardeşimiz Ankara'da bizi ziyaret ettiklerinde onlarla kısa bir sohbet yaptık. Karşımda genç insanları da bulunca sanki atmosferik şartların oluşması gibi, hani yağmurun yağması için bulutların soğuk atmosferle, soğuk havayla buluşması ve yağmura dönüşmesi gerekiyor. Genç kardeşlerimle de buluşunca, bir araya gelince sanki bir yağmurun yağışı gibi ben de içimde, yüreğimde, aklımda, fikrimde ne varsa bütün deneyimlerimi, tecrübelerimi farklı coğrafyalarda kısa bir zaman ve ömür diliminde çok farklı coğrafyalarda bulunmuş birisi olarak paylaşmak istiyorum. Onlarla da paylaştım. Böyle olunca dediler ki ya bu paylaştıklarınızı bizimle de atölyede genç kardeşlerimizi, öğrenci kardeşlerimizi toplayıp paylaşsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hayatta kıramadığım bir şey varsa o da her zaman gençlerin benden talepleri, dilekleri olmuştur. Bugün burada onların vasıtasıyla, onların vesilesiyle buradayız. İçeri girdiğimde zannedersem Selman Khan'ı ve onun hikayesini izliyordunuz. Çok dramatik bir hikaye. Pakistan'ın Peşaver kentinde dünyaya gelmiş. Peşaver'in bir köyünde dünyaya gelmiş, 23 yaşında. Oradan bir umut yolculuğuna çıkmış. 8 çocuklu fakir, gariban bir ailenin çocuğu. Ve Bulgaristan'ın sınırlarında, yani Batı'nın merhametsiz ve soğuk sınırlarında bir gece yarısı bir Türkiye Ekim'inin gecesinde hayata gözlerini yummuş maalesef.
Ve bize annesi bir Twitter üzerinden gönderdiği, attach ettiği, eklediği bir mektup üzerinden ulaştı. Ve Allahu Teala bize Selman Khan'ı o acılı annesine cansız da olsa bedenini kavuşturmayı nasip etti.
'Cause it's realer than love, and I won't let it go. No, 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 no. 'Cause it's realer than love.